1993 yılının hasat zamanıydı. Yozgat'ta ekinler biçiliyor, çiftçilerin yüzü gülüyordu. O sene ayrı bir bereket yaşanıyordu. Gönüllerinin bereketini yıllar evvel yaşatma sevdasında bulmuş kullar da o bolluk zamanını değerlendirmenin derdindeydiler. Ahmet Bey, Yozgat'ta kendini talebelere adamış, fedakar ruhlara yön veren bir baba yiğitti. Mehmet Bey ile öğrenci işlerinde durdurak bilmeden çalışır dururlardı. İkisinin sene içinde en yorulduğu ve hakkın derdiyle en fazla yoğrulduğu zamanlardı işte bu zamanlar, hasat zamanları. Ahmet Bey, Mehmet Bey'e Köse Yusuflu köyüne gidip oradan öğrenciler için durumu müsait olanlardan buğday istemelerini rica etti. Ahmet Bey o gün mutlaka yapılması gereken başka işler sebebiyle kendisi gidemeyecekti. Toplanan buğdaylar bir değirmene veriliyor, karşılığında da un alınıyordu. Bu unla da fakir çocukların bir yıllık ekmek ihtiyacı karşılanıyordu. Mehmet Bey o gün için bazı işler sebebiyle gitmek istemedi. Lakin öğleden sonra Ahmet Hoca demişse gidelim, itaat edip kurtulalım dedi ve Mustafa Bey'le Koca Köse Yusuflu köyüne doğru yola çıktılar. Hal Meclisi'nin bu nazenin fıtratları dillerinde virtleri, gönüllerinde hakkın davası köye vardılar. Kendilerini orada Kamil adında bir genç karşıladı. Ellerindeki teneke ve çuvallarla yürüdüler hak için bir şeyler isteyecekleri evlerin kapılarına. Kamil samimi olduklarını ilk sıraya koyarak onları köyde gezdiriyordu. Anadolu'nun bütün köyleri gibi bu köyde oldukça cömertti. Herkes elinden geldiğince Allah rızası için mallarından vermeye çalışıyordu. Kamil ekinleri yanan bir teyzeden bahsetmişti ki o teyze Mehmet Beyler köye girdiğinden beri onları takip ediyordu. Teyzenin gözleri Mehmet Beylerin üzerindeydi. Hep onları gözetliyordu. Teyze vakit akşama yanaştığında misafirlerin kendi evine gelmeyeceklerini anlamıştı. Uzaktan seslendi onlara. Evladım dedi. Evladım bakar mısınız? Teyze buyurun dedi Mehmet Bey. Evladım bütün evlere girdiniz de benim evime neden gelmediniz? Teyze Kamil buralı biliyorsun. O bize sizin bütün ekinlerinizin yandığını, bu yüzden mahcup etmemek için sizden buğday istemememizi söyledi. Evladım olsun, siz her kapıya uğramalı değil misiniz? Kiminin eli boş olsa da duası vardır. Bakın, bakın ben sizi bekliyordum.
Teyze sizi bekliyordum deyince Mehmet ve Mustafa Beyler çok şaşırmışlardı. Neden bekleyecekti ki? Halbuki buraya geleceklerinden haberi olan tek kişi arkadaşları Kamil'di. O da son anda öğrenmişti üstelik. Mehmet Bey şaşkınlıkla, teyze dedi, neden bizi bekliyordun? Evladım dedi yaşlı kadın. Dün gece bir rüya gördüm. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldiler rüyama ve bana yarın buraya buğday toplayan arkadaşlar gelecekler. Onlara sen de yardım et buyurdular. Heyecan içerisinde uyandım, sizi beklemeye başladım. Ama bana uğramadan gideceğinizi anlayınca sizi çağırmak zorunda kaldım. Mehmet ve Mustafa Bey ve Kamil gözyaşları içerisinde rüyayı dinlediler teyzeden. Teyze beklemelerini söyleyip birden içeri girdi. Elinde o günün en düşük değerindeki kağıt parasıyla çıka geldi. O parayı da Mehmet Bey'in önünde eline doğru uzattı. Mehmet Bey parayı elleri titreyerek aldı. Yardım etmişti teyze onlara gerçekten. Canlarına can katacak, özlerine öz olacak rüyasını anlatmakla. Hizmet ehlinin aşkı ve şevki sürekli taze tutulmalı ve korunmalıydı elbette. Mehmet Bey, Ahmet Bey'in sözünü dinlediği için seviniyordu. İçimize hizmet etme aşkını verene bin kere hamdolsun diyordu. Mehmet Bey'in dudaklarından şu sözler döküldü. Çıkılan yol varılacak menzile göre güzeldir. Biz muhtaçlara yardım için çıktığımız yolda en güzel yardımları görüyoruz. İtaat etsek, itaat etsek bir derdimiz de kalmayacak. Köse Yusuflu'dan ayrılırken hava kararmıştı. Ama mukaddes yolcuların gönülleri çok ama çok ayrı bir aydınlanmıştı. Hoşça kalın efendim.